Doğum günü ölüm günü oldu. Feci kazada hayatını kaybetti. Kaza saat sıfır iki on beş sıralarında Merkez Nilüfer ilçesi İzmir Yolu Caddesi'nde meydana geldi. Alim O yönetimindeki hafif ticari araç kontrolden çıktı. Yol kenarında bulunan bariyerin üstünden havalanan hafif ticari araç, kaldırımda bulunan ağaca ve aydınlatma direğine çarptıktan sonra alt geçide uçtu. Diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine polis, itfaiye, sağlık ve AFAD ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptığı kontrollerde Davutcan Duman'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Feci kazada hafif ticari araçta bulunan Alim O, Sude D, Hümeyra Esleme ise yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla Çekirge Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Feci kazada hayatını kaybeden Davutcan Duman'ın yirmi birinci doğum gününde yaşamını yitirdiği öğrenildi. Davutcan Duman'ın cansız bedeni savcılık incelemesinin ardından Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Alt geçide uçan hafif ticari araçsa vinç yardımıyla çıkarıldı. Kazayla alakalı tahkikat başlatıldı.